Evet arkadaşlar, bugün bunu oynuyoruz. Ee, bazı hileler yapacağım. Şaka değil. Lan geldim ya. Deniz geldim geldim. Oyun. Ya of ya. Neyse direkt gidelim. <laughs> Aa Deniz orada kal. Kırıldı. Bak. Bakın şimdi. Bakın. Bakın bakın bakın. Bak. Arkadaşlar buraya bunu vermişler ya. Burada da aklımızı kullanıp yapmışlar. Nasıl? Lan! Ezildim. Oraya atlayıp bile, bile atlayamam. Geriden bile. Ben burada bir böyle bir bug yapmıştım ki. Hoppa. Ne oldu?
Abi şuraya geçsene.
Heh.
Bak aynı yerdeyiz. Geçsene.
Bak Deniz, bak şöyle yapacağım. Bak ışıklar kapanıyor ya, direkt şu tuzağa gel.
Abi
Bak bug oluyor. Şimdi git. Bak nerede olsa da gelmiyor.
Aa abi kutu mu taşı? Kolay gelsin abi.
Abi de, abi sen ne kadar kutu taşıyordun ya, ben hiç görmemiştim ki.
Ben sen pizzacı değil miydi? Değil mi?
Ya yavrum böyle işimiz var ya.
Ben...
İnsanları mı öldüreceğim ben?
Doğru. Bay bay abi, kolay gelsin.
Bay bay. Bay bay.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Ben kardeş, abi bir kardeşi Kuzey Ayı Tarcan.
Aynen aynen ben Kuzey.
Ay Deniz Ayı Tarcan. Ya abi.
Deniz bak gel. Hadi buradan çık. Bak şöyle şurada top. Allah belanı, ben çıkamıyorum. De şöyle gidebilirsin normal. Seni bekliyorum. Aha, aha.
Abi trafik sıkıştı.
Deniz yeter. Ben böyle giderim.
Ha, çıktım.
Coca-Cola Espoyox.
Merhaba abi. Bir dakika.
Abi.
Burası er... Nereye burası erkekler tuvaleti ise? Sen kızlar tuvaletinde misin? Sapık!
Sıfır. Sıcak. Abi çekilsin sıcak.
Örümcek miydi lan o?
Vay ölecek misin?
Dokundum.
Gel Elsana. Eydi sopuya di.
Oğlum sen ense kutu taşımıyor muydun ya? Mutasyon geçirmiş. Acaba bu insanlar burada nasıl büyük tuvaletini yapıyorlar?
Yeter lan dedim.
Beni bekle.
Aa orada biri var.
Diye beni beklesin.
Hayır nasıl mı? Ay gelemedim ya.
Ah ya. Deniz.
Yani.
Dur dur. Ben geçerim biliyor musun? Orayı geçerim valla.
Ya abi.
Ah.
Bas bastım böyle.
Bak basma döverim.
Ya abi.
Ben duvara gittim oğlum.
Duvara gitme işte. İpe beni. Di.
Kolaydı. Hadi şimdi. Burası kolay. Hop. Hop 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 hop. Bir de arkasında Brain'e şarkı çalacak. Coco Fanta diye. Değil mi Deniz? Şu, şu.
Hı. Bomba diyor.
Lan tamam söyleme.
Kokodi.
Başım ağrıdı. Farkında mısın?
Yo. Yo.
Ben sana yolu göstereyim mi? Aa! Diye buradan gidemezsin. Beni götürsen. Deniz.
Ha.
Burası çok kolay. Hatta ben tek tek geçerim. Şimdi düştüğümü. Yukarı aynen kanka. Vallahi mı?
Hayır. Gıcık tabii.
Burada. O burada.
Ay söyle ben seviyorum. Gıcık tabii. Aa.
Allah belanı. Adamın hıçkırığı tutmuş belli ki.
Ama bu dişini hiç şey, şey yapmıyor yani, köpüğü mü?
Gül bana ne? Ya ama çok hızlı. Ölüm.
Bak geçtim.
Hayır.
Bak geçtim abi. Dur ben su o da hava çorabımı çıkartıyor. Ee.
Ulan ne gülüyorsun pizzacı? Yoksa ben seni mi pizza yapayım?
Evet.
Hayır ya. Oo, pis.
Biliyor musun? Öldüremezsin. Abi biraz daha yap. Ben konuşmadım söyleyeceğim. Susmuyorum. Hadi abi.
Deniz sen niye küçüksün?
Ben sen de küçük çıksın. Bu ne?
Burası bayağı bir kolay. Aa!
Geçtim.
Hmm.
Kovalıyor kokodi.
Deniz kapa çeneni. Fıstıklı aromalı.
Sensin fıstık.
Sensin o kapı çene.
Gel abi.
Ulan Deniz. Deniz sen git, ben burayı tamamlarım. Yok devenin dalı.
Ya abi ne yapıyor?
Ben sana bir şey mi yaptım?
Yaptın ya.
Ne yaptın?
Öldürdüm.
Konuşma bana elimde.
Var.
Nerede evladım?
Video odası. Geçtim abi.
Geçtim. Öldün değil mi? Kurbanı bulun.
Kurbağa bu. E kurbağa bu da işte.
Oğlum crowbar bulacak. Bulacağız.
Buldum.
Adamın götünde olsun. Yep. Aç artık. Aç artık.
Aç artık.
Deniz. Lan beni aşağı et Deniz. Deniz. Ar Ay Deniz.
Abi ben havada uçuyorum.
Deniz.
Ha, yo.
Asansör kırıldı.
Hadi.
Söyle artık.
Az kadar bir vardık. Şimdi.
Hadi artık. Aç artık. Aa!
Boom. Bir dakika lan.
Aha.
Üstüne çıkamıyoruz, geri zekalı. Oh.
Ya hayır, tam geçiyorum ya.
Oy, geçtim. Tamam, bekliyorum.
Abi beni bekle.
Buradan checkpoint alayım. Oha!
Abi lütfen yapar mısın?
Of ya, ne kadar bebes.
Asistan bebesi. Ben üç, üç tane, üç tane yer geçtim ben.
Ee, e burayı niye geçemiyorum bebe? Bekle tekrardan.
Hardaya kaç.
Bye. Geç hadi. Ben gidiyorum.
Hardaya. Biliyor musun?
Aa! Lan! Bug'a girdim orada. Deniz.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Abi böyle hardaye.
Haydar ne? Oğlum bu borular nasıl boru lan?
Bak. Aa zıpı. İyi diyor. İyi.
Ne diyor? Yardım et. E sen burayı nasıl yazdın abi?
Abi beni bekle. Abi çikolata da ye beni.
Eee...
Beni bekle.
<laughs> Of Deniz, kapı çeneni. Kapı çeneni artık.
Abi ya senin yüzünden öldüm ya.
Bana. Birisi hızlandırıyor. Ve ben ölüyorum.
Abi ya. Ya. Abi sen bu, o büyüyü mü geliyorsun? Lan bu tablet yüzü var ya. Geçemiyorum.
Haritanın dışına çıktım. Şaka değil.
Ay abi ya. Senin yüzünden ölüyorum hep.
Deniz. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Geçemiyorum zaten. Tablet.
Ben ben yaptım. Kaçtım lan, çok kolay. Hayır. Hayır.
<gasps> Korktum.
Abi ona tükürsene be.
Oyun kemiklerim çıktı. Bekle lan. <gasps> Hmm, doğramadı, saramadı. Aa, bım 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 bım. Neden? Direkt çıkalım mı?
Evet.
Aa! Hayır, hayır, sakın, sakın, sakın. Hadi tutunacağız oraya, tamam mı?
Tutunmak var mı orada?
Tamam. Al, haritanın dışındasın artık. Hatta oyunu direkt bitirelim mi? Şey bak.
Abi, abi nasıl çıkacağım?
Bak dur dur.
Çıktım tamam.
Tamam. Hadi gel çıkalım. <laughs> Şu an dünyanın en kısa şeyi. <laughs> Çok kolaydı değil mi oyun?
Dur pizzacıya bakacağım.
Lan! Yakala artık.
Aa, orada da mı kovarım acaba?
Lan! Evler nerede?
Ev yok.
Ben haritanın aşağısından mı düştüm acaba? Oyun, oyun. Buna birazcık dikkat et. Oğlum Deniz. Ölebilirsin.
Çıktım abi.
Ya oha, abartma.
Bak. Bak.
Park mı? Park mı yoksa? Deniz seni oraya atıyormuş böyle. Ne? E nasıl çıkacağız ki?
Abi evet bak şey bizim pizzacının geldiği taraftan. Ha bak. Çık oradan. Ha tamam dümdüz ilerle. Bak park orada ben dönüyorum.
Deniz, ben buraya çıkmaya çalışacağım. Oğlum bu kadar kolay mıydı?
Evet.
Deniz bu kadar kolaymış biliyor musun oyun? Benim sayemde hile buldu.
Abi arkama arkada bak sen.
Deniz ne oluyor? Ne yapıyor? Deniz bana bir vursa. At. Lan ne oluyor?
Hayır, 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 hayır.
Aa. Lan bağırma.
Ben
Abi park bok gibi.
Baya bok gibi.
Jump pot. Hmm, gölge yolu.
Lan çıksana önümden. Aha. Oha basılı tutsana. Şey gölge yolu diye. Hadi girdim. Deniz dur, oyundaki kişileri kurtaracağız daha. Deniz bak yaptığımız yere, yere tekrardan gidiyoruz. Tamam mı?
Ama uzaydayım.
<gasps> Hadi hadi. Oo tamam. Aa! Lan. Deniz. Deniz bana bir baksana. <laughs>
Gel. Tamam orada doğru. Abi gel beraber dönelim.
Tamam daha. Deniz. Deniz zıplasa uy bayağı yere gitti.
Abi gel seveceğim benim.
Hadi sarılacağım.
Abi dur beraber bindim. Abi dur çık. Abi çık bir. Abi çıksana.
Oğlum bu kadar zevkli miydi? Uy.
Bak. Bak beraber bineceğiz gel.
Beraber. Vallahi mi?
Hayır. Sen diğer sayıcı. Üç, iki, bir.
Deniz daha da hızlanması için ne yapıyorum? De bilsene. Oğlum.
Gel bir dakika.
De bekle sen bana bak tamam mı be? Neyse yeterli. Neyse hadi ben pandalardan iniyorum. Neyse hatırlamalıyım.
Oha hayvan o ya hayvan.
Lan bizim
Tekerdi ya.
harbi aslında. Turuncu neymiş? Turuncu. Ş. Ç. Yıldırım. Buzdolu. Deniz ben kaçarım ormanı.
Ben zaten ormandayım.
Diye gölge yolunu alsana be.
Sıt. Gölge mi?
Ee, gölge olan, mor olan.
Ha, tamam, evet tamam tamam.
Tap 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 tap. Tip tap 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 tap. I'm a scatman. Tap tap. Tip. Dan.
Daha denizi.
Neyse. Diye videoyu bitireyim mi? Yoksa daha mı?
Arkadaşlar bay bay.
Bay bay. Ee, bu tarz bug'ları ben nasıl yapıyorsam artık.
Ay, sen dönsene bir suya.
Nereye?
Abi dur.
Adam uzaya uçtu. Neyse ben bunu sanmıyorum.
Abi dur. Bak böyle şey kaydığa doğru video bitirsene.
Deniz. Aa,
Abi dur kaydığa şey sıcağa doğru bitir.
tamam. Tamam.
Dur.
Hadi.
Arkadaşlar video bitti.
Aa! Lan olmadı, dur.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Deniz dur lan. Şey, salıncağın çok hızlı sallanması gerekiyor. Hayır.